Femen ittaka, kim kendini yanlışlardan korursa, takvanın manası da o, yanlışlardan korumak. Kim kendini yanlışlardan korursa, niye? Çünkü Allah'ın ayetleri size okunduğu zaman, siz de bir Allah'ın ayeti olduğunuz için eğer kötü niyetli değilseniz, kendi kafanıza göre bir şeyler yapma niyetinde değil de Allah'ın emirlerine uymak niyetindeyseniz, orada ha tamam dersiniz. Mesela şimdi size birisi üzüm şırası getirdi. Aa ne güzel, elhamdülillah dedi, dediniz içtiniz. Öbürü dedi ki yok kardeşim ben bunu bu şekilde içmem. Ekşitip şarap yapar öyle içerim diyebilir. Öyle yaptığı zaman da o faydalı olan şey neye dönüşür? Zararlıya dönüşür ve adamın akli melekelerini belli bir süre çalıştırmaz. Kendi kendini kandırır. Yapacaksa yapar. Şimdi o kendini korumuş oluyor mu böyle bir adam? Olmuyor. O zaman diyor ki ey Adem oğulları. Ey Adem oğulları dendiği zaman dünyada bu kapsama girmeye, yani ey Adem evladı demek lazım aslında Türkçe açısından. Çünkü kız, erkek her şey dahil oluyor şeyde. Ey Adem evladı dendiği zaman yeryüzünde bu kapsama girmeyen bir tek insan var mı? Yok değil mi? O zaman efendim şey içinde Güney Afrika içinde, eğer Antarktika'da yaşayanlar varsa orada yaşayanlar içinde, Kuzey Kutup'ta olanlar içinde, dünyada nerede insan varsa hepsine hitap ediyor mu bu ayet? Ediyor. Adem evladı. Peki ondan sonra imma ye'tiyennekum rusulun minkum. Eğer size kendinizden bir Resul gelirse. Ama ne yapıyor? Yagussune aleykum ayati. Öyle ayeti böyle güzel bir sesle Kur'an okuyor falan değil. Ayetleri size böyle birbirleriyle bağlantılarıyla birlikte işte şu ayet şöyle, şu ayet şöyle bir meseleyi kavrayacağınız şekilde okuyorlarsa femen ittaka, kim yanlışlardan korunur ve aslaha, kendisini de düzeltirse felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenun, artık onlar üzerinde herhangi bir korku kalmaz. Onlar üzüntü de çekmezler. Yani onlarda artık ne korku olur ne üzüntü. Korku gitmiş olur. Ne olur? Çünkü vücut rahat etmiş oluyor. Huzura kavuşmuş oluyorsunuz. Evet. Öyleyse Birisine gidiyorsunuz, ben biraz Kur'an okuyayım işte de falan. Müslüman olmak için ne yapmam lazım? Eşhedü getireceksin. Eşhedü'nün ne demek olduğunu bilmeyen adam istediği kadar eşhedü getirsin. Müslüman olur mu? Ya olmaz ki yani. Ama adama sen kendi diliyle anlatacaksın bunu. Onun için diyor ki ey Adem evladı, size kendinizden elçiler gelirse, Allah'ın ayetlerini anlayacağınız şekilde böyle birbiriyle bağlantılı ayetleri size anlatıyorsa, femen itteka ve aslaha, kim yanlışlardan korunur ve kendini düzeltirse felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn, onların üzerine ne bir korku kalır ne de üzüntü çekerler. Ama vellezîne kezzebû bi âyâtinâ vestekberû anhâ. Ama kim ayetlerim karşısında yalan söylerse. Niye yalan söylüyor? Çünkü tamam doğru olduğunu anlıyor ama hesabına gelmiyor. Bu defa yalan söylemeye başlıyor. Söylesin. Çünkü burası imtihan dünya. Vestekberu anha ve onların karşısında kendisini bir şey zanneder, kendini büyük görürse. Ulaike ashabun nar. Bunlar da cehennem ashabıdır. Nedir? Dünyada da yanarlar, ahirette de. Dünyada da içleri yanar onlar. Hiç huzurlu olamazlar. Korkak olurlar. En küçük şeyden rahatsız olmaya başlarlar. Ve bu vücutlarında hastalık olarak ortaya çıkar. İlişkilerinde problem olarak ortaya çıkar. Kendi vücudunun iç ilişkileri bozulur. Dışarıyla da bozulur. Dolayısıyla artık hayat onlara zindan olmaya başlar. Hum fiha halidun ve o şeyde o ateşin içinde sürekli kalırlar. Çıkmazlar.